Emeklilere zamlı ikramiyeler mart ayında mecliste. Evet değerli izleyenlerimiz, işte üç farklı senaryo. Kanal D ana haberde yayınlanan habere göre, emekli ikramiyesinde artış sağlayacak düzenlemenin o torba yasaya eklenmesi bekleniyor. yüzde elli ile yüzde yüz elli arasında zam. Emeklinin yılda iki kez aldığı bayram ikramiyesinde beklenen artış yüzde elli ile yüzde yüz elli arasında. Artış oranı hazinenin çalışması sonucu netlik kazanacak. İkramiyede üç farklı senaryo dillendiriliyor. İkramiyenin ne olacağı yorumlarına bakıldığında da yüzde elli, yüz ve yüz elli artış şeklinde üç farklı senaryo dikkati çekiyor. Şu anda ikramiyenin net iki bin lira olarak uygulandığından yola çıkarak yapılan hesaplamalara ve bu senaryolara göre emekli ikramiyesi şöyle hesaplanıyor. yüzde ellilik bir zam alınırsa üç bin, yüzde yüzlük bir zamda dört bin, yüzde yüz ellilik bir zamda beş bin lira olacak. Düzenlemenin mart ayı içerisinde yasalaştırılması bekleniyor.